Bir an için dur, etrafına bak. O gördüğün duvarlar, bastığın zemin, hatta soluduğun hava, tüm bunların gerçek olduğundan ne kadar eminsin? Ya hepsi büyük bir rüyanın parçasıysa? İşte bu soru eğer zihninde ufacık bir şüphe kıvılcımı bile çaktıysa tam olman gereken yerdesin demektir. Çünkü bu sadece bir soru değil, bu bir labirentin girişi. İhsan Oktay Anar'ın bize fısıldadığı o büyük sır da tam olarak bu. Belki de hepimiz sislerle kaplı devasa bir haritanın üzerinde kendi gerçeğimizi bulmaya çalışan kayıp yolcularız. Kitap tam da bu ayetle açılıyor. Bu kesinlikle bir tesadüf değil. Bu belirsizliğin tam ortasına kurulmuş bir dünyaya, yani aslında kendi zihnimize yapacağımız yolculuğun ilk işareti. Düşünsene, hiçliğin üzerine asılmış bir dünyada hangi yön gerçek olabilir ki? Önümüzdeki birkaç dakika içinde size bu sisli haritayı okumanın dört farklı yolunu, dört anahtarını vereceğim. Ve iddia ediyorum bu anahtarlardan biri kendi gerçekliğinizi aslında nasıl yazdığınızı size gösterecek. Bu arada zihnimizi açacak bu tarz yolculukları kaçırmamak için kanalı takip ettiğinizden emin olun, böylece birlikte keşfetmeye devam edebiliriz. Şimdi hazırsanız ilk anahtarımıza uzanalım. Yolculuğumuz on yedinci yüzyıl Konstantiniye'sinde başlıyor. Ama sakın aklınıza tarih kitaplarındaki o şehir gelmesin. Burası daha çok bir rüyanın içinde yürümek gibi. Havasında barut, afyon ve entrika kokusunun birbirine karıştığı, sokaklarının bir an gerçek bir an hayal olduğu puslu bir şehir. Ve bu şehrin tam kalbinde odasından bir adım bile dışarı atmadan bütün dünyayı haritalamaya çalışan bir adam var. Uzun İhsan Efendi. Ona göre dışarıdaki dünya koca bir yanılsama. Asıl macera, keşfedilecek asıl kıtalar insanın kendi zihninin içinde. Peki ama bir insan hiç görmediği bir dünyayı nasıl çizebilir? Cevabı tek kelime, istihare. Yani rüyaya yatmak. Uzun İhsan Efendi şuna inanıyor, uyku şurubunu içip yatağına uzandığında ruhu bedeninden ayrılıp en uzak diyarlara seyahat ediyor. Yani o koltuğunda oturarak dünyayı gezen bir kaşif. Şimdi size soruyorum, bilgiye ulaşmak için ille de ter dökmek, yollara düşmek mi gerekir? Yoksa en derin hakikatler belki de gözlerimizi kapattığımız o anlarda mı kendini gösterir? Ama bu felsefeye meydan okuyan bir ses var. Maceraperest dayısı Arap İhsan'ın sesi. Rüyasında yeğenine tam da böyle sesleniyor. İşte bu cümle romanın ilk büyük çatışmasını önümüze koyuyor. Düşünmek mi, yapmak mı? Zihinde kurmak mı, yoksa bizzat dünyada deneyimlemek mi? Bu, haritayı çizmenin ilk yolu ama kesinlikle sonuncusu değil. İşte bu soru bizi haritayı çizen iki farklı insana, bir baba ve oğula getiriyor. Bilgiye giden iki zıt yolun tam da başlangıç noktasına.
Bakın, şu tablo aslında her şeyi özetliyor. Baba, yani Uzun İhsan, gerçeği zihninin derinliklerinde, rüyalarında arıyor. Oğlu Bünyamin ise tam tersi bir yolda. O, gerçeğe dokunmak, onu hissetmek, onunla boğuşmak istiyor. Babası için dünya bir fikirken, oğlu için yaşanması gereken bir macera. Peki ya siz? Şöyle bir düşünün, sizin tercihiniz hangisi olurdu? Zihnin güvenli ama sisli labirentleri mi, yoksa dünyanın tehlikeli ama somut yolları mı? Bünyamin'in seçimi öyle lafta da kalmıyor. Yanlışlıkla içtiği yüksek dozda bir uyku şurubu yüzünden ölü sanılıp diri diri gömülüyor. Ve onun macerası kendi mezarını tırnaklarıyla kazıyarak yeryüzüne çıkmasıyla başlıyor. Yani gerçeği bilmek için önce ölümü tadıyor. İşte deneyimin en saf, en acımasız hali bu. Peki ya gerçek, deneyimden bile daha derindeyse? Ya onu anlamak için önce parçalarını ayırmak gerekiyorsa? İşte gerçeğe ulaşmanın üçüncü yolu da bu. Ne rüya görmek ne de maceraya atılmak. Bu yol çok daha soğuk, çok daha analitik. Gerçeği anlamak için onu lime lime etmek. Bu yolun yolcusu da Kubelik, Venedik elçiliğinden atılmış, topal, ayyaş ama bir o kadar da takıntılı bir cerrah. Onun atlası ne gökyüzündeki yıldızlar ne de yeryüzündeki kıtalar. Onun atlası insan bedeni. Anlamak için de tek bir aleti var, neşter. Kubelik'in yöntemi tam olarak bu. O gerçeği bir bütün olarak kabul etmiyor. Onu en küçük parçasına kadar ayırıp her bir parçayı isimlendirerek anlamaya çalışıyor. Bakın ne kadar ilginç değil mi? Uzun İhsan Efendi evinden dışarı adımını atmazken Kubelik günahın en dibine batıyor, ceset çalıyor. Ama aslında ikisinin de amacı aynı, dünyayı anlamlandırmak. Sadece biri birleştirerek, diğeri ise parçalayarak yapıyor. Ve bir gün, Arap İhsan'ın hayatını göğsüne gelen bir kurşundan kurtaran bir kitap, Kubelik'in eline geçiyor. Ondan bu kitabı çevirmesi isteniyor. Eserin adı Zagon Üzerine Öttürme. Yazarıysa Rendekar, yani Descartes'in metot üzerine konuşması. O meşhur "düşünüyorum öyleyse varım" felsefesi, Galata'nın izbe bir dükkanında külhani bir dille yeniden doğuyor. Şüphe etmek artık bir harita çizme yöntemi haline geliyor. Düşün, deneyimle, şüphe et. Peki ya dördüncü bir yol daha varsa? Ya haritayı bulmaya çalışmak yerine haritanın kendisi olmak mümkünse? Rüya, macera ve analiz. Şu ana kadar üç farklı yol gördük. Ama ya dördüncü bir yol daha varsa? Ya gerçeklik dediğimiz şey keşfedilecek bir şey değil de tamamen ve baştan icat edilecek bir şeyse? Karşınızda Alibaz. Arap İhsan'ın gemisine kaçak binmiş, yaramaz, uykusuzluk hastalığından mustarip bir çocuk. Onun diğerlerinden bir farkı var. O, dünyayı anlamaya falan çalışmıyor. O, kendi dünyasını kuruyor. Kendi kurallarını, kendi ordusunu, kendi efsanesini yaratıyor. Ve işte onun ordusu. Mahalledeki çocuklardan kurduğu ve adına Efrasiyab'ın ordusu dediği bu birlik, onun hikayesinin en somut kanıtı.
Ali Baz, okuduğu bir kahramanlık hikayesindeki Efrasiyab'ın kendisi olduğuna önce kendini, sonra da etrafındaki herkesi inandırıyor. İşte Alibaz'ın planı bu kadar basit ve dahiyane. O gerçeğin ne olduğunu umursamıyor, kendi gerçeğini ilan ediyor. Sokak oyunlarına vergi koyuyor, rakip mahalleye savaş açıyor çünkü onun bildiği bir sır var. Eğer anlattığın hikaye yeterince güçlüyse o hikaye gerçeğin ta kendisi olur. Peki, bütün bu yollar nereye çıkıyor? Rüya gören o kaşif, diri diri gömülen maceracı, ceset parçalayan bilim adamı ve kendi efsanesini yazan o çocuk. Onların bize fısıldadığı o büyük sır ne olabilir? Bu tablo dört farklı karakterin dört farklı harita çizme yöntemini özetliyor. Biri fikirlerden bir atlas yapıyor, diğeri maceralardan, öteki olgulardan, sonuncusuysa hayal gücünden. Ve aslında hiçbiri diğerinden daha doğru değil. Hepsi o puslu dünyada bir şekilde yolunu bulma çabasının farklı birer yansıması. İşte romanın kalbi tam olarak bu cümlede atıyor. Uzun İhsan Efendi, macera için evden ayrılan oğlu Bünyamin'e kendi çizdiği o atlası verirken bu sözleri fısıldıyor. Diyor ki, haritaya bak ama ona esir olma. Asıl olan dünya dediğimiz kitabı, yani hayatın ta kendisini okumaktır.
Ve işte o büyük sır. Puslu Kıtalar Atlası bize aslında keşfedilecek tek bir gerçeklik olmadığını söylüyor. Gerçeklik, her birimizin kendi yöntemleriyle çizdiği, yazdığı, hayal ettiği bir haritadan ibaret. Atlas sana dünyayı göstermez. Atlas senin dünyanı yaratır.
Ve şimdi sıra sende. Şöyle bir düşün. Sen kendi haritanı nasıl çiziyorsun? Düşünerek mi? Deneyerek mi? Analiz ederek mi? Yoksa tamamen hayal ederek mi? Gözlerini kapattığında gördüğün, yürüdüğünde hissettiğin, parçalara ayırdığın veya baştan yazdığın o dünya. Senin Puslu Kıtalar Atlas'ın hangi hikayeyi anlatıyor?